Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Samsung A on S telefonumuz Android on güncellemeli. Bu telefonumuzda rehbere e, çöp kutusu özelliği gelmiş arkadaşlar. Hemen ne yapıyorsunuz? Bakın şuradan kişiler bölümüne geldiniz. Kişiler bölümüne geldiğinizde üç nokta şey şuraya geliyorsunuz. üç, bakın yatay üç çizgi var. Bunu seçiyorsunuz ve çöp kutusu özelliği buraya gelmiş vaziyette. Bu ne anlama geliyor? Rehberinizdeki sildiğiniz bir kişiyi çöp kutusuna atıyor arkadaşlar. Çöp kutusuna atıyor ve on beş gün size süre veriyor. on beş gün içerisinde tekrardan buradan kurtarabiliyorsunuz. Eğer ki on beş gün içinde almazsanız kendisi otomatikman siliyor. Tabii çöp kutusu özelliğini aktif etmiş olursanız bu özellikten faydalanabilirsiniz. Ee, onun için de bakın ayarlar bölümüne geleceksiniz. Ayarlarda bakın çöp kutusu özelliği burada aktif şu an. Ama yok, ben rehberine sildiğim zaman çöpe gitmesin istiyorsanız, on beş gün muhafaza edilmesin diyorsanız bu özelliği pasif hale getireceksiniz. Yok çöpe gitsin on beş gün beklesin diyorsanız da aktif hale getireceksiniz. Buradan da çöpten de silinen ögeleri takip edebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Saygılar, selamlar.